Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator'da yazım aracından bahsedeceğiz. Yazım aracımızın kısa yol T'yi şöyle seçelim ve ekranımıza dokunalım. Buradan bu şekilde yaptıktan sonra şöyle kanalımızın ismini yazalım. Buradan bu şekilde. Şöyle renk değiştirelim. Bu şekilde seçtikten sonra şuradan kontrol arttıralım. Buradan bunu şöyle ortalayalım. Evet, e, bu videomuz bu kadardı. Joy Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.